Sevilay Hanım, oğlunuz var. Ay merakıma mazur görün ama eşiniz nerede? Ayrıldınız mı yoksa?
Şey, oğlum çok küçükken biz ayrıldık evet.
Yazık olmuş. Boşanmalar çocukları çok etkiliyor. Hele küçüklerse.
Boşanmak değil. Biz hiç evlenmedik.
Aa, siz çocuğunuzu evlenmeden mi dünyaya getirdiniz?
Evlenecektik. Bizi bırakıp gitti.
Aa, yoksa evli bir adam mıydı?
Evet, evliydi maalesef.
Üzüldüm. Ama siz de evli bir adama güvenmekle hata etmişsiniz.